Sonunda bu da oldu. Galatasaray yeni bir sağ bek ile görüşüyor ve bunu bizzat oyuncunun kulübü kendi resmi sayfalarından yayınladı. Onlar duyurdu. Yani bildiğiniz teyitli haber. Detayını konuşacağım, oyuncuyu konuşacağım ama öncesinde EbuSports ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Videoya, haberin detayına geçmeden hemen alttan abone olup like atarak bana destek olursanız sevindirirsiniz. İyi seyirler. Galatasaray'ın istediği bu isim Elias Jelert. Yani Jelert diye yazılıyor ama inşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Kulübü de duyurdu. Kendi resmi sayfalarından paylaşmış görüşüldüğüne dair. Yani bitti Galatasaray'da falan değil, görüşüldüğüne dair paylaşım yaptım. Bu isim yirmi bir yaşında. Kopenhag forması giyiyor. kırk bir maç ilk on bir olmak üzere kırk beş maça çıktı geçen sezon ve e, golü yok. Bir asisti var. üç yıldır da A takım forması giyiyor. Geçen sezonda formayı kaptı. E, takımın birinci sağ beki oldu. Hatta Galatasaray maçında da Şampiyonlar Ligi'nde kırmızı kart görmüştü Jelert. üç defa da Danimarka milli takım forması giymiş bir oyuncu. Konuşulan rakam on milyon euro. Fakat on milyon euroya şimdi Guela Doué transferi bitmiş değer verseydin. Ya da Festy Ebosele'yi alıp üzeri kasada kalabilirdi. Bunu niye söylüyorum? Okan Hoca bizzat Sacha Boey tarzında oyuncu istiyorum demişti. Ki görüşülen isimlerde işte Aaron Wan-Bissaka, Guela Doué, Festy Ebosele, Asinyo hep bu tarz oyuncular. Fakat e, Jelert farklı bir profil oyuncu. Hatta elimizdeki Dubois'a benzeyen bir oyuncu. Bir anda böyle bir profile dönmesi acaba Okan Hoca oyun tarzını vesaire mi değiştirecek ya da işte sistemi değiştirecek, bekten beklentisi mi değişti? E, bunu düşündürdü bana. Tabii Galatasaray resmi olarak açıkladıktan sonra daha farklı analiz yapıp daha farklı şeyler konuşuruz. Ama kesinlikle Dubois'dan faydalı olacağını düşünüyorum ben. E, o taraftan gelen oyuncular genelde iş ahlakı olan, savaşçı ruhlu, mücadele eden oyuncular. E, Nelson'dan da biliyoruz. Kesinlikle e, Dubois'dan vesaire mevcut kadrodaki beklerden faydalı olacaktır. E, iyi de gelecektir Galatasaray. Oyuncu e, izlemişliğimiz de var Galatasaray maçlarına vesaire de bakmışlığımız var. Fakat e, dediğim gibi yani farklı bir profil olunca biraz açıkçası kafam karıştı. Kulübü paylaştı. E, herhalde kendi resmi sayfalarından yalan <laughs> bilgi paylaşmayacaklardır ya da oyuncuyu başka bir kulübe dahi para pazarlamak için Galatasaray'la görüşüyoruz demeyeceklerdir. E, yani bir anda enteresan bir şekilde gündeme geldi. Bugün büyük ihtimalle birçok kişi de hatta herkes bunu konuşacak yerel basında. Bekleyip görelim. Eğer Galatasaray böyle bir transfer gerçekleştirirse tekrar detaylı bir video yaparız. Yayınlarımızda da konuşuruz. E, hayırlısı diyelim. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için hemen alttan abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.